Kartal'da, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü kutlamaları sabahın ilk saatlerinden itibaren başladı. İlçe protokolünün katılımıyla Mimar Kubilay Köse Stadyumunda başlayan kutlamalar, akşam Fener Alayı Cumhuriyet Yürüyüşü ve Cem Adrian konseri ile devam etti. Kartal'da, Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümü kutlamaları, İstanbul Vali Yardımcısı Şevket Atlı, Deniz Teknik Komutanı Cihat Eryiğit, Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, C H P Kartal İlçe Başkanı Efendi Argunşah ve ilçe protokolünün katılımıyla Mimar Kubilay Köse Stadyumunda gerçekleştirildi. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı resmi kutlama töreni, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı okullardaki öğrencilerin hazırladıkları gösterilerle devam etti. Kartallı öğrencilerin özenle hazırladıkları gösteriler göz doldurdu. Birbirinden renkli gösterilerin ardından resmi geçiş töreniyle öğrenciler protokolü selamladı. yirmi dokuz Ekim kutlamaları Fener Alayı Cumhuriyet Yürüyüşü ile başladı. Kartal Belediyesi'nin geleneksel hale getirdiği yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları Fener Alayı Cumhuriyet Yürüyüşü ile başladı. Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yıl dönümünü kutlamak için bir araya gelen vatandaşlar, Cumhuriyet Yürüyüşü'nü büyük bir heyecan ve coşkuyla gerçekleştirdi. Her yıl geleneksel olarak Kartallı Kazım Meydanı'ndan başlayan yürüyüşe on binlerce vatandaş katıldı. Kartal Meydanı'nda verilen konserde ise ünlü sanatçı Cem Adrian, meydanı dolduran on binlerce Kartallıyı şarkılarıyla coşturdu. Binlerce vatandaş, ellerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posterleri ve Türk bayraklarıyla Kartal Meydanı'na kadar meşaleler eşliğinde yürüdü. Cumhuriyet Yürüyüşü'ne katılan Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, yol boyunca vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılandı. Yürüyüşe ayrıca, Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Başkanı Efendi Argunşah, İYİ Parti Kartal İlçe Başkanı Fuat Onbaşılı, Kartal Belediye Meclisi Başkanvekili Özlem Bulut, Kartal Belediyesi Meclisi üyeleri, Kartal Belediyesi Başkan Yardımcıları, sivil toplum kuruluşları ve on binlerce vatandaş katıldı. Fener Alayı Cumhuriyet Yürüyüşü'nü Kartal Meydanı'nda noktalayan vatandaşlar konser öncesinde Kartal Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından hazırlanan Cumhuriyete Giden Yol adlı belgeseli izledi. İzleyicilere duygu dolu anlar yaşatan ve büyük bir beğeni alan belgeselin ardından Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel çocuklarla birlikte sahneye çıkarak meydanda toplanan binlerce vatandaşı selamladı. Başkan Gökhan Yüksel, Cumhuriyet'in bekçileri bizleriz, yirmi dokuz Ekim heyecanını ve coşkusunu Kartallılarla yaşayan Başkan Yüksel, Kuvayi Milliye kahramanı Kartallı Kazım Meydanı'ndan ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'in anıtının bulunduğu meydana on binlerle yürüdük. Burada gözleri pırıl pırıl parlayan Cumhuriyet'in genç evlatları var, burada cesaretini özgürlüğünden alan kadınlarımız var, burada geleceğimiz ve gözümüz gibi bakmamız gereken çocuklarımız var ve özellikle de kız çocuklarımız var, bu Cumhuriyet bizim, bu saydığım bütün insanların. Bundan tam doksan sekiz yıl önce Cumhuriyet'in ilan edilmesinde emeği geçen başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere, silah arkadaşlarını ve şehit olmuş tüm büyüklerimizi şükranla, minnetle anıyorum.
Yaşasın Cumhuriyet diyorum. Cumhuriyetin bekçileri de bizleriz, bu cumhuriyeti gençler daha ileriye taşıyacak. Biz de o neferlerden biriyiz. İyi ki Cumhuriyet Kartal'da coşkuyla kutlanıyor. Yaşasın Cumhuriyet diye konuştu. Cem Adrian'ın şarkılarına on binlerce kişi eşlik etti. Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'in konuşmasının ardından sahneye çıkan Cem Adrian, verdiği konserle konsere katılan vatandaşlara keyifli anlar yaşattı. Romantik şarkılarının yanı sıra söylediği türkülerle de dinleyenleri mest eden Adrian'a, meydanı dolduran on binlerce vatandaş eşlik etti. Konserin başlamasının hemen ardından sahneye çıkan Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, sanatçı Cem Adrian'a günün anısına Kartal heykelciği takdim etti. Yapılan bu küçük